Bu bizim 2040 tayfa sonra. Gel sürpriz var, gel.
Sürprizimiz var.
Bu bana mı? Çok teşekkür ederim oğlum. Gel bir sarılalım. Tamam. Açayım mı?
Aç.
<laughs> Kitabı getirmişim sadece. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bu kitap bir kişisel gelişim kitabı sayılabilir. Şöyle sayılabilir. Özellikle öğrenci odaklı bir kişisel gelişim kitabı. Hani bu kitabı eline alıp 30'lu 40'lı yaşlarda birisi kendine paylar çıkarabilir mi? Bazı konularda çıkarabilir. Ama özellikle öğrenci odaklı olduğu için onlar için bir kişisel gelişim kitabı diyebiliriz. %100 okuyabilir, hatta okumalı bence. Bir veli düşünün, evde bir öğrencisi var, sınava hazırlanan, arasında iletişim çatışmaları var. Bu konuda çok fazla konuşamıyor ya da konuşmak istese de bazı şeyler tam yerine oturmuyor, alana vakıf değil. Hal böyle olunca aslında yıllardır bizim baktığımız pencereden bakabilmenin aslında özeti var burada. Bu özetten bir şeyler kapıp öğrencisine o gözle baksa, bir öğretmen olarak öğrenciyi o gözle görse çok şeyi olumlu yönde değiştirebileceğini düşünüyorum. Bu kitapta ne var? Aslında şu var. Birincisi, benim 8 yıl, 10 yıl önce başlayan görüşmeler yolculuğum, koçluk yolculuğumda görüşmeler yaptım. Onların ne istedikleri, niye istedikleri, yani hedefleri ne? Bunlarla alakalı isteklerini yazılı hale getirdiğim dokümanlar vardı elimde. Ben bu öğrencileri yıllarca takip ettim. Ne yaptılar? Yıllar sonra nereye ulaştılar? Acaba 10 yıl geçti ama bölümleri bırakanlar var mı? Bırakın bölüm bırakmayı, sonrasında acaba ulaştıkları meslekler o gün yazdıklarıyla paralel mi? Nasıl çalıştılar? Aralarda hangi hataları yaptılar? Hangi güzel şeyleri yaptılar? Aslında baştan sona bir gözlem süreci, baştan sona bir taktik süreci. İçinde uykuyla alakalı da çok önemli kısımlar var. Ama aynı zamanda parasal hedefler koymalı mesela bir öğrenci. Hani para burada bir amaç mı yoksa bir araç mı? Hani bir hedefe bağlanmak güzel ama doğru hedef nasıl konulacak? Gibi gibi birçok şey var. Hani sadece bunu bir TYT, AYT, hani birkaç sınav ismiyle asla bağdaştırmamalı. Bugün 8. sınıfta olsa bir öğrenci, mezun da olsa, hatta uni tayfa diyoruz, üniversiteli dahi olsa bence bu kitap onlara çok şey katacaktır. Kendi hayatımdan da birçok şeyi zaten örnekledim. Benden aslında çok parça var. Yıllar önce ailemle yazışmalarım, onlar da hep saklıydı bende notlar halinde. O notları kitabın içinde yer verdik. Onlardaki duygularımı paylaştım. 2009 yılında annemle kurduğum bir diyaloğu bile yer vermişim ve bunu kayıt altına almışım. Aradan yıllar geçmiş. Şu anda nasıl bir konumdayız?
Girdiğim özel sektörde iş hayatında yaşadığım durumlar, istifa ediş sürecim, kendi işletmemi kurma, bir ekip kurma, ekip arkadaşlarıma çalışma sürecime kadar birçok şey var aslında. Benim de geçmişte birçok öğrenci gibi bağlı olduğum şeyler vardı. Bir futbol takımı mesela. Niye bıraktım? Ne oldu da bıraktım? Nasıl oldu bunlar? Neden oldu? Hepsini aslında anlatmaya gayret ettim. Kendi hayatımda aslında birçok şey yerleştirdim. Soru güzel. Yani hiç kimse aslında ben başardım ve bu iş bitti demez bence. Sınav süreçleri de hep öyle değil mi? Örnek veriyorum, bir lise kazanma sınavı olsun, bir üniversite kazanma sınavı olsun ya da bir mesleğe ulaşma yolculuğu olsun. Hiçbir zaman başardığımla bitmiyor süreç. Hep yukarısı bekleniyor sonra. Ben tabii yıllar önce mesela bu kitabı yazmayı çok istiyordum. En başta sen şahitsin buna. Bunu başarmak istiyordum. Şu an başardım. Bugün senin yanına ne diye geldim? <laughs> Nasıl ya? Ya çok şey tabii konuştuk sabahtan beri ama ikinci kitaba başlayalım. Yani biri şey demesi lazım yani, ya hocam buna yıllarca uğraşmışsın, hani böyle kolay mı? Aslında yılların birikiminden başka bir kitabın artık şu an zihnimde hazırlıkları dönüyor. Ve burada sen bana çok destek olduğun için, seninle beraber yaptığımız için hemen anında ikinci kitap başarılacak. Yani başarma süreci evet ama hala yeni hedefler var. Hemen söyleyeyim. Biz yıllardır YouTube'da bu alanda en büyük kanalın, hatta kanalların üreticisiyiz. Ekip arkadaşlarımızla çok güzel işler çıkardık ve öğrenciler bizim yüzümüzü görmeye çok alıştı. Hatta kitap kapağına bu kadar hani böyle bir yüz görünmesi aslında birazcık da bundan, hani yani öğrencimiz görsün ve tanısın istedik. Hatta dişimin burada yamukluğu bile belli hali. <laughs> Ama bu sorun değil. Yani kare kodları da dedik ki orada bir bağ daha kuralım. Hani kitabını okurken bir anda akşam tam o saat gelmiş. Açıp buradan okuttuğumda ya Gökhan Hoca ile Gri Koç, evet orada 30 saniyelik bir görüşme ya da bir anda 5. bölüm özellikle kare kodu koyduk ki o duyguyu daha iyi verelim istedim. Belki de yılların alışkanlığı olsa gerek ama çok güzel oldu diye düşünüyorum. Olmaz mı? Yani dün yüzlerce öğrencimize imza attık. Bir kuyruk düşünün ki bu kitapla beraber öğrenciler sırada bekliyor ve bir başarma hedefleri var, bir başarma istekleri var. Ve kitabın içindeki o bilgiler onlara iyi gelecek. Bunu çok iyi biliyorlar. Hepsiyle bu diyaloğa girmem, yani o inanılmaz bir şey biliyor musun? Anlatılamıyor. Hakikaten anlatılamıyor. Yani o gülümseme, o işte hocam imza falan ama biliyorum bu kitap bitecek. Okunacak bu kitap. Bu bir test kitabı falan değil. Hani gıcık gıcık zor konulara gelinmeyecek burada. Bu kitap bittiğinde birçok konuda kafa evet tamam yani ben aydınlandım galiba bu konularda denilecek diye düşünüyorum. O yüzden bu mutluluk çok büyük. İlki Konya'da oldu. İşte biliyorsun bir sonrası Gaziantep olacak. Sonra İstanbul. Sırayla akıp gidecek Ankara, Antalya, Bursa, gideceğimiz çok şehir var.
Dünya bir kağıt krizi yaşıyor. Hakikaten kağıtların bu kadar kıymetli olduğu bir döneme girerken hani içine yazdıklarımız birincisi anlamsız olamazdı. O yüzden bunu bile düşündüm. Gerçekten bunu düşündüm. Yani öyle şeyler yazmalı ki anlamlı olmalı. Çünkü çok kıymetli bir şeyin içine yazıyoruz artık. İkincisi malum fiyatlar hem Türkiye'de hem de dünyada birçok noktada kitapların fiyatları uçtu. Yayınevi bu konuda çok güzel uğraşlar verdi. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Hani öğrenci için dedik bunu. Hatta o kadar ısrar ettik. Bakın bu bir öğrenci kitabı. Hani onlar ulaşabilsin dedik ve ortaya böyle güzel bir sonuç çıktı. Hani hem fiyatıyla hem içeriğiyle bence efsane oldu. Annem geliyor şu an aklıma. Direkt hiç düşünmeden anneme götürmek istiyorum. Çünkü o ısrarla benden bahsettin mi? <laughs> Benden bahsettin mi? Evet ama nasıl acaba falan diye şeyler vardı. Hepimizin anne babasıyla, kardeşleriyle ilginç diyalogları var. Ve bu diyaloglar aslında bizde bir çapa oluşturuyor. Yani farkında değil kimse belki bunun ama çok ilginç çapalar bunlar. Yani oraya atılıyor ve orada kalıyor. İyi ya da kötü. Bir şekilde kalıyor. Direkt anneme şu anda götürmek var. İmzalı bir şekilde anneciğim buyur hadi okuyalım falan gibi. Ki okuyacaktır. Eminim okuyacaktır. Sonra sırayla tabii ki babam, ablam, işte sen zaten bu kitabı çok iyi biliyorsun. Sırayla devam edeceğiz. Yani Talha zaten bambaşka bir dünya. <laughs> Şimdi orada bir kamerayla gelip GoPro bağlanmış <laughs> gövdesine. Bu bizim 2040 tayfa sonra gel sürprizim var gel.
Bir sürprizimiz var.
Bu bana mı? Çok teşekkür ederim oğlum. Gel bir sarılalım lütfen. Gel. <laughs> Tamam. Açayım mı?
Aç.
<laughs> Kitabı getirmiş insan. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. O kadar aslında büyük bir kalabalığın içine çıkıp da babacığım bir hediye var demek çok güzel bir şey. Yani bilmiyorum, inşallah izleyiciler arasında illa kitap için değil bu. Hayaliniz her neyse inşallah böyle ailenizle onlara ulaşırsınız. Herhalde o mutluluk ben öyle geldi. Arkada eşim, önünde işte Talha, arkada ekip arkadaşlarım. Şu an yine arkadalar, şu an çekim içindeler. Griden beyaza. İnsan içinde bulunduğu bütün grilikleri aşmalı. Bütün ama. Hedefle alakalı hele hele hangi noktada gri ise ki o bunu çok çok iyi bilir. Herkes çok çok iyi biliyor aslında. Bunları aşmalı. Ben teşekkür ederim. İnşallah birçok öğrenciye fayda sağlayacağına inandığım bir kitap oldu. Okuyan herkesin yorumlarını merak içinde dört gözle bekliyor olacağım. O yorumları görmek istiyorum.
Devamının gelmesini isterler mi sence?
Bence isterler. <laughs> Teşekkürler.